Merhaba YouTube. Bu videoda sizlere çöpçü balığı hakkında bilgi vereceğim. Ve ayrıca çöpçü balığı akvaryum şartları nasıl olmalı, çöpçü balığı hangi balıklarla yaşar, çöpçü balığı ne yer, çöpçü balığı erkek dişi ayrımı nasıldır gibi sorularınızın cevabını vereceğim. Çöpçü balıkları oldukça aktif balıklardır. Hemen hemen tüm barışçıl ve ona zarar vermeyecek balıklarla iyi geçinir. Akvaryumunuz içinde oldukça faydalı bir balıktır. Akvaryum içindeki diğer balıklar tarafından yenmeyen yemleri yiyerek akvaryum su kalitenizi korur. Bu balıklarla ilgili oldukça yanlış bilinen bir konuya daha değinmek isterim. Bu balıklar diğer balıklar gibi yem yer ve atık üretir. Çöpçü balıkları diğer balıkların atıklarını yemezler. O nedenle akvaryumunuzda çöpçü balığı olsa bile haftalık akvaryum bakımlarınızı mutlaka yapmalısınız. Çöpçü balığı akvaryum şartları nasıl olmalı? Çöpçü balığı en az dörtlü gruplar halinde bakılabilen oldukça dayanıklı balıklardır. Ortalama 40 litre akvaryumda bakılabilirler. Çöpçü balıkları 23 derece ile 27 derece arasında bakılmalıdır. Çöpçü balıkları her ne kadar dayanıklı canlılar olsalar da su değerlerine karşı oldukça hassas balıklardır. O nedenle akvaryum su değişimlerini aksatmamanız gerekmektedir. Çöpçü balıklarının akvaryumları bu balıklara uygun olmalıdır. Çöpçü balıklarının saklanabileceği mağaralar, canlı bitkilerin olduğu bir akvaryumda bakılmalıdır. Ayrıca bu balıklar bol oksijenli tanklarda bakılmalıdır. Çöpçü balığı hangi balıklarla birlikte yaşar? Çöpçü balıkları oldukça barışçıl balıklardır. Ona zarar vermeyecek her balıkla hemen hemen yaşayabilir. Başlıca Lepistes tetra balıklarının küçük üyeleri rasporolar, zebra daniolarla birlikte yaşayabilirler. Çöpçü balığı dişi erkek ayrımı nasıldır? Çöpçü balıklarının erkekleri genellikle daha küçük ve incedir. Çöpçü balığı dişilerinin karnı erkeklerden genellikle daha yuvarlaktır. Çöpçü balığını üretmek istiyorsanız bir dişi iki erkek oranını tercih edebilirsiniz. Bu videomuzda da çöpçü balıkları hakkında genel bilgilendirici bir video çektik. Bir sonraki faydalı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.